Kendin istediğin gibi çekiyorsun.
Hayır.
Hello merhaba arkadaşlar. Kamera bende oldu.
Top kimde o çek.
Hı hı. Top kalecide, kaleciyi kesiyor.
Aynen öyle. Ahmet bak.
Muhammed başlatıyor.
Hile yapmayacağına yemin et.
Mami.
Tövbesi geçersiz.
Yemin ederim. Tamam baba. Şöyle.
Tövbesi geçersiz ben biliyorum.
Ben kaleci Muslera. Mami ile birlikteyiz.
Muslera değilim, bok gibi.
Cengiz hakem, Cengiz hakem.
Evet, topu çekiyoruz.
Cengiz ne derse?
Bu İbo.
Cengiz ayağa kalksana hakem.
Göbekli Allah güneş geliyor.
Hadi başlat ya.
Ya yalan.
Şurayı.
Ya başlatmayın. Bak sen hakem. Ya ben dikeyim.
İbo.
Al ben sen de.
Evet Cengiz Efe işte Cengiz dikiyor.
Evet. Hakem dikti. Hakem çok iyi. Hakem
Cengiz nereye attı Allah aşkına?
Hakem vurdu ve gol.
Cengiz hakem sensin
İyi ya. O da kameraman.
Evet Cengiz, oy İbo geldi.
Dürüst olacağına yemin et.
İbo girdi. Abi.
Dürüst olacağına yemin et Cengiz.
Abi oradan Hamza geldi. Hamza'dan topu. Hamza bir açıklama yapmak ister misiniz?
Ya bir git ya. Kameraman. Oh my god.
Kameramana şarkı. Allah güneş geliyor abi, isteyemedim.
İbo geliyor. İbo
Şekilsiz öyle kıyakla yaptım bana da.
Maske tak.
İbo geliyor. İbo oğlum kamera.
Abi.
Evet.
50 liraya yakınım be.
Muhammedciğim gol yediniz, ne demek istiyorsunuz?
Ya hadi biriniz topu getirsin.
Hadi topu getir.
Haber.
Abi ben topu.
Abi Cengiz.
Evet arkadaşlar.
Lay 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 lay.
La la la. Topu getirebilir misiniz?
Kaleci sensin ya.
Arkadaşlar kamerayı elimden aldı, ver lan şunu. Evet arkadaşlar yemeği geriden aldım kamerayı.
Hamza yeniliyor arkadaşlar.
Bak oğlum seni gibi.
Hamzacığım yeniliyorsunuz, ne demek istersiniz?
Çomak çekeceğim de şimdi olmayacak da.
Çek de hadi.
Yok çekme çekme.
İbo.
Telif yeyiz oğlum.
Telif. Lan! İyi ki çek.
Yumruk.
Yumruk. Evet arkadaşlar bu bir yumruk. Yeni üretilen yumruk. Bir tane bir top ekleyin o da.
Yumruk.
Hihi.
Başlat.
Hello. Evet Muhammed.
Çıkın lan.
Abicim güneş var he şimdi oldu.
Şöyle yapsana şöyle.
Oğlum onlar görüyor, boş ver. Sen görmüyorsun, onlar görüyor.
Evet tamam. Oy.
Tamam.
İbo geldi. İbo Hamza da. İbo Hamza da yeni cümle bu arada arkadaşlar. Ne oldu lan? Evet gol değil.
Ama gol değil.
Oha.
Oğlum hakem bak.
Nereye uçurdular?
Utanmadım bile. Yok.
Oh. Hello hello.
Gol değil.
Ve gol.
Gol değil.
Ve gol mü değil mi?
Değil. Değil.
Hiç bilmiyorum.
Gol adam boyu. Oğlum adam boyu.
Bunlar ne yapıyor?
Nadir de olabilir.
Evet şöyle.
Yemin. Ama orada baba adamın boyu yetiyor.
Nasıl Muhammed.
Oğlum çok gitme ya.
Top gitti.
Tamam ya.
İyi korner o zaman.
Ve Hamza gidiyor. İbo da burada. Arda Güler.
Daha 2 yıl önce aldım.
İbo'nun havalarını neyse. Ve İbo gidiyor İbo.
Ya taş ya.
Top burada, top burada arkadaşlar. Topu alsam da hile oluyor arkadaşlar.
Çıktı.
Arkadaşlar full topu çekiyoruz.
Bir daha falan kötü söz söylesen sayılır.
Top insan mı hiç bilmiyorum.
Koko.
Koko koko.
Coconut, coconut.
Arkadaşlar videoya Allahu Ekber oraya niye uç?
Diyoruz ya.
Arkadaşlar eğer arkadaşlar videoyu beğenmezseniz işte beğenmezseniz hiçbir şey olmaz, beğenmeyin. Ya da beğeni arkadaşlar, ben niye öyle?
Maç.
Başla, çok gitme bak.
Hatta
Eğer arkadaşlar videoyu beğenmezseniz top üzülür.
tam ortada. Ya.
Ondan videoyu beğen.
Ben de şut geliyor, çekil.
Şöyle.
Ve geliyor arkadaşlar, şut geliyor. Eğer videoyu beğenmezseniz gol olmaz. Ama Allah neyse. Ve
Niye beğenmiyorsunuz lan videoyu?
<laughs> gol olmazsa videoyu beğenmeyin diyor.
Bak uyuyacağım ha. Telif yemiyle.
Arkadaşlar gol.
Abone ol.
Allah senin belanı.
Harun gibi ya abi. Ne?
Abone ol.
İki lan. Hocam iki değil mi?
3. Ne?
İki gol lan.
Arkadaşlar
Üstten açtım bir de yandan gitti. Ha bir de sola kapı.
Evet 3.
Ver.
videoyu beğenmezseniz top üzülür.
Aga be.
Oğlum saçma sapan konuşma.
Top ago be.
Arkadaşlar şurada yeşil top var.
Hakem işaretini vurdu da vuracak.
Abone olmadığınız için oradaki yeşil top ağlıyor.
Cengiz nasıl ya?
He.
İşaretini verdi vuracak ya.
Ben mi? Hangi işaret vereyim?
Arkadaşlar top burada. Hamza da burada.
Vur dedim mi vuracak.
Topu çekiyoruz. Top
Benim hareket.
Tamam verdi ya adam, verdi ya. Adam araba sürer gibi işaret yapıyor.
tuttu. Kaleci tuttu.
Oğlum uzağa dikkat et, bir kere mi dedim lan?
Hamza'nı.
Ben de. Oğlum üstten değil.
Alıyorum ben.
Oğlum sen hayır, sen topa en yakın kişiyi seç lan.
Doğru lan. Aga be.
Bir daha küsmek yok.
Oğlum bu ne?
24 numaralı Ayda Güler. O zaman İbo.
İ O.
Ne bakıyorsun lan? Sana ne lan?
Top gidiyor. İbo topu aldı. Şov.
Oy oy oy.
Aga be.
Bu içeriye alınmaz.
Burada Muhammed.
Çekil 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 çekil.
Hop.
Benden ve gol.
Ama bu bir asist.
Oğlum bak paşa.
Asist yaptı.
Adam asist attı o 2-0.
Ya ben o şurada otursam mı diyorum.
Çekilir misin?
Ar ar.
Cengiz. Hadi. Çekil.
Cengiz oynuyor.
Cengiz attı. Bana neden attın?
Bir korner. Oğlum sen topu göster.
Abi ben
Topu göster.
Topa en yakın kişiyi göster.
Topa en yakın kişi. Şu an.
Parka gidiyorum Harun. Ne park oğlum?
Ya oğlum.
Sonra da kaçırsınlar sizi Harun'la. Ben bir şey
Ya parmağımın altı kalıyor lan. Başla.
Hayır, parka gitmiyorsun. 3 kişi gidelim. Gitmiyor. 2 kişi. Gitmiyor.
Bir de
Tamam. Gidemezsin. Aman. Başla. Oğlum maçım kim? Kaç kaç Ceno? Hakem.
2-0.
Hı.
Hakem.
He.
Hakem kim?
Ben ne bileyim 1-0.
Evet.
Aga be.
Gidiyordum lan öyle bir pas.
Aga.
Nereye geçti?
Çıkarttı penaltı.
Çıkarmadı çıkarmadı.
Çıkarmadı. Oy. Oy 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 oy.
Abo.
Oy oy oy.
Hocam ayağıma basıyor.
Devam ettim. Yani hem ben hocam deyince ben İbo boyuma git. Hocam. Devam. Hocam. Devam. Boyuma git. Devam. Devam. Hocam boyuma git.
Ne yaptı lan, ayağıma basıyor.
Bak hocam diyor o yetişiyor. Ben yetişeceğim.
Tamam hocam. Affedersiniz hocam.
Senin bir suçun yok.
Çekilir misiniz hocam?
Aha dedim ya. Hocam ben de
Sen de hocam diye hocam. Bir şey olmaz hocam.
ve gol değil hocam. Çok ileri demediniz. Tam ayağınıza geldi. Hoppa gol değil hocam. O ortaya geçeriz tutacağız ya. Lan kamera düştü.
Lan. <laughs>
Kamera öldü.
Bir şey yok.
Resmen kameraman.
Oğlum o kamera zaten dün kırdı, sen de iyice kırıyorsun.
Yes sir.
Evet arkadaşlar, az önce bir sorun yaşadık ve gol.
Beşe biter. İbo diyor ki İbo şöyle yaptı adama.
3-0.
Evet arkadaşlar, bu telefon yılların hasarını gören bir telefon.
O da versene be. O da arkadaşlar şu çocuğun tarafında. Baksana çocuk.
Babamdan kalma.
O babandan kalmaymış yani dayımın.
Ver. Ver Cengiz.
Evet 5 yıl.
Allah şunu.
Cengiz ver şunu.
Abone. Ya bir dur.
Lan ver şunu.
Yapmak mı ya?
Ben hakemde.
Bırakın ben hakem olayım. Ben hakemken öyle miydim?
Tamam sen hakem.
Oynamıyorum. Tamam lan.
Sen adamı hakem. Başla.
Muhammed başladı mı? Devam. O kadar
Çok ne
Hadi be.
Hocam Paris Saint Germain finali geliyor.
Böyle Hamza dener misiniz?
Inter Paris finali hadi.
Lütfen Hamza. Arkadaşım. Bak bunu bir yere kattım bir kere denesin diye.
Hocam adam bu nasıl final çıktı ya?
Vallahi ya. Yarı finalde öyle.
Oğlum sen de adam mı tutuyorsun?
Yok oğlum bir kere attık.
Yabancı bey.
Oh my god devam.
Adam ergen diyorum, ergen 16.
O nasıl finale çıktı oğlum 8 Ya bu Paris finali değil lan.
Ana tamam.
Cengiz Musab'a az kalsın yeniden Cengiz. Eline.
Lan sussana sen ne konuşuyorsun?
Ben de 2-2 penaltılarda yendim.
Ne oldu lan Cengiz?
O finale çıkan Hamza.
Hamza'nın yarı finalde elenmesi gerekirdi.
Muhammed'in neydi çıktı yine ne oldu lan? Finalde benden 4 ya.
Devam. Hadi be.
Top burada.
Değmedi lan topa.
Hani sen niye adama koşmuyorsun? Şu an çok çekişmeli bir maç. Hep yerlerdeyim ya.
Hani Hamza gideceğim mi?
<clears throat>
Arkadaşlar fark attı ya.
Ya fark attı da.
50 lira benim.
Tamam da bir gol at da bitsin ya.
Doğru ya.
Hamza belki Hamza 4 gol atarsan var ya penaltılarda net alırsın sen.
Adam attı adam orada.
Gidiyor lan.
Aa! Muhammed adam al kaçacak.
Sen ortamıza attın vallahi Hamza değil.
Arkadaşlar direkt attı.
Tamam.
Helal lan. Oğlum.
Vuruyorum işte.
Yoruluyoruz.
Tamam ben de yerim.
Yavaş ya. Hayır değmedi yoruluyoruz lan.
Ya ne yapıyorum yanıma gelince
Bu adam burada bekliyor. İşte çıkıyor ki.
Evet.
bir şey yapmıyorlar da bana kalıyor.
Doğru. Gariban Muhammed.
Yerlerde süründüm.
Allah.
Hiç konuşmamamın sebebi çünkü.
Hocam hep biter bu iş burada amına.
Bitmez.
Bitmez şüpheli.
Birazdan bitecek de bitmez şu an.
Allah.
Birazcık daha dayanabilirim.
Dayan. Dayan.
2.
Dayan dayan.
Şimdi
Başla.
Şöyle yavaş diyorsunuz, şöyle atıyorum.
Adama asist yapıyorum ya.
Allah.
Alın ya ben de.
Başla başla.
Atıyorum. Arkadaşlar top bende. Allah. Ve evet.
Şu anda bitti arkadaşlar.
Ve gol.
5-0 Paris Yeter finali. Bitti. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu kadar. Burada Cengiz var. Paşa.
Ay ben yoruldum ya, ben eve
Muhammed Hamza. Hamza finale çıktı. 5 tane yedi nasıl oldu benim. Muhammed yendi.
Hamza.
Harun'la Musab da orada. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın değil mi lan?
Bacağım gitti.